Bismillahirrahmanirrahim. Ey Rabbimiz, sonsuz rahmet ve merhamet sahibi Allah'ım! Cuma gününün bereketiyle sana yöneliyor, sana sığınıyor ve sana yalvarıyorum. Bu mübarek günde kalbimizi senin sevginle doldur. Ruhumuzu huzurunla nurlandır. Sana hamdolsun ki bizi yoktan var ettin, sayısız nimetlerle donattın. Cuma'nın rahmetini, bereketini ve mağfiretini bize lütfettin. Sen her şeyin yaratıcısı, her duanın kabul edicisisin. Ey Rabbim, günahlarımızdan dolayı senden af dileriz. Bilerek ya da bilmeyerek işlediğimiz hataları bağışla. Bizi tövbesi kabul olan kullarından eyle. Kalbimizi, niyetlerimizi ve amellerimizi temizle. Ya Rabbi, bu cuma günü hürmetine bize sağlık, huzur ve bereket ihsan et. Ailelerimizi, sevdiklerimizi ve tüm müminleri koru, onları her türlü kötülükten muhafaza et. Ümmeti Muhammed'e birlik, dirlik ve esenlik ver. Vatanımızı, milletimizi ve tüm mazlumları senin rahmetinle kuşat. Hastalara şifa, borçlulara eda, dertlilere deva, yolculara selamet nasip et. Kalbimize ferahlık, ruhumuza sükunet, hayatımıza bereket lütfet. Ey Rabbimiz, dualarımızı Cuma'nın hürmetine kabul eyle. Bizi rızana eren, cennetine giren, cemaline kavuşan kullarından eyle. Bizi dünyada ve ahirette yalnız bırakma. Rahmetinden bir an olsun mahrum etme. Sen her şeye kadirsin, dualarımızı işiten ve kabul edensin. Amin, amin, amin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain.